Yapan birisi olarak belediye doğumdan ölüme kadar her alanda hizmet eden çok önemli, çok aktif bir kuruluş. Altyapıdan üst yapıya, sosyal kültürel faaliyetlerden restorasyonlara, tarihi gelişime varana kadar bir sürü konuda iş üretiyor belediye. Esasen belediyecilik sınırlı kaynaklarla sınırsız iş yapabilme yeteneği. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla artık belediyecilik o kadar gelişti ki dokunmadığınız alan yok tabir yerindeyse. Birçok konuda yetkiniz, destek verme imkanınız var. Tabii bu doğrultuda ilgili bütün paydaşlarımızla birlikte bazen belediye olarak kendimiz, bazen ilgili kuruluşlarla işbirliği içerisinde de bu hizmetleri üretmeye çalışıyoruz. Yaşadığımız şehir Bursa farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ama özellikle Osmanlı'nın ilk başkenti olması hasebiyle ve o izleri de ziyadesiyle bünyesinde barındıran 3 milyon 200 bin nüfusuyla Türkiye'nin ikinci bazen üçüncü ihracatçı özelliğiyle başta otomotiv ve tekstil sanayi, makine sanayi olmak üzere yine turizmle, tarımla alakalı da çok önemli potansiyeli olan çok aktif, çok dinamik ve Türkiye'nin de dördüncü büyük nüfusuna sahip bir şehir. Dolayısıyla biz gerçekten ne kadar şükretsek azdır Bursa'nın sakin olmaktan dolayı. Aynı zamanda hem belediyemiz olarak hem de kurum ve kuruluşlarımızla daha iyi bir Bursa oluşturmak adına ortak aklı da kullanarak güzel, önemli çalışmalara imza atıyoruz. Deprem malumunuz 6 Şubat ülkemizi gerçekten bu manada çok üzdü. 52 bin kaybımız var. Binlerce insanımız yaralandı. Binlerce evladımız yetim kaldı. Binlerce hanımefendi veya beyefendi eşini kaybetti, çocuklarını kaybetti. Birçok acılar da yaşandı. Bölgemizin de bir deprem bölgesi olması hasebiyle özellikle deprem riski taşıyan bölgelerle alakalı üzerimize düşen çok büyük sorumluluklar var. Daha acil, daha kurumsal adımlar atmamız gerekiyor. Belediye olarak şu an halihazırda devam eden 14 farklı noktada kentsel dönüşüm çalışmalarımız var. Yine tarihi ayağa kaldırmak adına başta Hanlar Bölgesi olmak üzere yaptığımız restorasyon ve dönüşüm çalışmaları var. Tabii çağın gereklerini görebilen ve geleceği okumayı bilen bir anlayışa sahip olarak Akıllı Şehircilik ve İnovasyon Daire Başkanlığı'nı da kuran ilk belediye olduk. Artık şehirlerimiz, özellikle şehir hayatı çok hızlı büyüyor. Şehirlerde müthiş bir yoğunlaşma var. Enerjiyi de, ulaşımı da birçok belediyenin imkanı da daha akıllı ve daha kayıpsız kullanmak gerekiyor. Yine BUSKİ ile Bursa Su Kanalizasyon İdaresi ile ki organizasyonu da paydaşlarından bir tanesi BUSKİ. Ana paydaşlarından bir tanesi.
Açıkçası kayıp kaçakları %20'lerin altına düşüren Türkiye'nin bu konudaki, hiç tevazu yapmayacağım, birinci bir belediyesiyiz biz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşlerinin elinden de ödül alma imkanına sahip olduk. Yani en yeni ve ileri teknolojilerle arıtma sistemlerimizi ve altyapılarımızı geliştiriyoruz. Tabii değerli katılımcılar, bizler idareci olarak işin başındayız. İşin planlamasını yapıyoruz. Açılışlarında da gidip kurdelalarını kesiyoruz. Konuşmalarını gerçekleştiriyoruz. Ama orada sahada, direksiyon başında, işin başında, şantiyede, dere kenarında, derenin içinde veya görev yeri neredeyse orada işini aşkla yapan çalışma arkadaşlarımız var. Bu hizmetlerini her türlü şartta gece gündüz demeden, yorulmadan, alın teri dökerek ortaya koyan mesai mefhumu gözetmeden bu işleri yapan arkadaşlarımın tabii üstün gayretleri var. Onu özellikle ifade etmem lazım. 2 yıl önce olağanüstü bir kar yağışı olmuştu biliyorsunuz ve İstanbul'da tabiri yerindeyse sistem çökmüştü. Ben kendim de sabahlara kadar ayaktaydım. Ekiplerimizi yönlendirdik. Şükürler olsun Bursa'da bir vatandaşın bile, ben çok uzak bir kırsal mahallemizden, bir köyümüzden bir hanımefendinin yolun 3-4 tane farklı iş makinesi ekipmanla açılarak onun hastaneye getirilmesi noktasında ortaya konan gayrete şahidim. Tabii takdir edersiniz ki bu çalışmaları yaparken iş kazalarına maruz kalabilmek çok olası bir durum. Tabii bize bu çalışanlarımız da ailelerinin bir emaneti nihayetinde. Yani muhakkak surette onların performansları, onların gayretleri çok kıymetli ama nihayetinde de herkesin hayatı, yaşam hakkı çok değerli ve kıymetli. Bu açıdan temel hedefi iş kazaları ve meslek hastalıklarına karşı çalışanları ruhsal ve bedensel açıdan korumak olan iş sağlığı ve güvenliği çalışma hayatının en önemli konularından bir tanesi. Az önce ben mesela evet oranını çok yüksek gördüm. Bana göre biraz mübalağalı bir oran, bunu söylemiyorum. Ben ona çok katılmıyorum. Belki kısmını olabilir ama daha bu konuda çok kat etmemiz gereken mesafe olduğunu düşünüyorum. Biraz gelecekte olması gereken hedefimizi ben kişilerin buraya görüşlerini yansıttığını düşünüyorum. Herkesin de kararına saygı duyuyorum tabii, yanlış anlaşılmasın. Tabii günümüzde bir bilim dalı olarak da kabul gören iş sağlığı ve güvenliği çalışan sağlığının yanı sıra üretim yönetimi yöntemlerini, süreçlerini ve verimliliğini de yakından ilgilendirmektedir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne göre çalışma ortamında sağlık ve güvenlik bir insan hakkıdır. Uluslararası Çalışma Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşların çalışmaları, sözleşme, tavsiye kararları ve metinleri de bu yöndedir.
Gereken önem verilmediğinde bu alandaki sorunlar kendini iş kazaları, meslek hastalıkları, yaralanmalar ve ölümler olarak maalesef göstermekte. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün hazırladığı güvenlik kültürü raporuna göre meslek hastalıklarının tamamını önlemek mümkünken iş kazalarının ise %98'inin önlenebilir kazalar olduğu öngörülmekte. Tabii Avrupa Birliği'ne katılım sürecimizde sosyal müktesebatın önemli bir parçası olan iş sağlığı ve güvenliği alanındaki direktiflere uyum sağlanması için bakanlığımız tarafından önemli çalışmalar yürütüldü. İş sağlığı ve güvenliği alanında 2012 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun uygulamasına ilişkin olarak birçok düzenleme yürürlüğe girdi. Bildiğiniz üzere Dünya İş Sağlığı ve Güvenliği Günü Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından alınan bir kararla meslek hastalıkları ve iş kazalarının önlenmesi amacıyla 2013, 2003 yılından bu yana her yıl 28 Nisan'da farklı bir tema ile kutlanıyor. Biz de yasal mevzuatın etkin bir şekilde uygulanması ve Büyükşehir Belediye'miz çatısı altındaki bütün birimlerde iş sağlığı ve güvenliği kültürünün geliştirilmesi için iş sağlığı ve güvenliği sorununun çözümünde kurumsal farkındalık ve işbirliklerini arttırıyoruz. Gerek kendi bünyemizde gerekse de farklı ve kurum ve kuruluşların yaptığı iyi örnek uygulamalarını belediyemiz olarak çok sıkı ve ciddi bir şekilde takip ediyoruz. Ve şükürler olsun hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem de BUSKİ olarak bu konuda öncü kurumlar arasında yer almaktayız. Tabii Uluslararası Sosyal Güvenlik Kuruluşları Birliği'nin İnşaat İş Kazalarını Önleme Bölümü Başkanı Profesör Karl-Heinz Noten ile imzaladığımız iyi niyet mektubu çerçevesinde bu alanda da karşılıklı bilgi ve tecrübe paylaşımı yaptık. Bu konuda Almanya'da sendika yöneticisi olarak çalışan ve bu çalışmamızı hayata geçirmemize büyük destek veren Alman Devlet Yasal Kaza Sigortası Kurumu Enerji, Tekstil, Elektrik ve Medya Bölümü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Nevzat Bağlı'ya da ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Yine 28 Nisan 2022'de Dünya İş Sağlığı ve Güvenliği Günü'nde Bursa Büyükşehir Belediyesi ve iştirakleri olarak sıfır iş kazası ve meslek hastalığı hedefiyle bir taahhütnameye de imza atmış olduk. Tabii dediğim gibi çalışanlarımız kıymetli ve değerli. Onlar sağlıklı olduğu sürece, onlar moralli ve motivasyonlu olduğu sürece daha iyi iş üretmeleri mümkün. Başta kurumumuzda, ülkemizde ve dünyada yaşanabilecek kazaların ve meslek hastalıklarının önlenmesi için sadece yasal mevzuatlarla sınırlı kalmayıp her türlü gelişime ve öğrenmeye kurum olarak açık olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum.
İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili düzenlemelere ve uygulamalara bütün birimlerimizle birlikte kayıtsız, şartsız destek oluyoruz. Bu konuda gerçekten sıfır tavizimiz var ve çok modomot hareket ediyoruz desem işte mübalağa etmemiş olurum. Çalışanlarımızın katkısı tabii bu süreçte çok önemli. Onların da emir, talimat ve prosedürlere harfiyen riayet etmeleri, kurallara uymaları, eğitim ki burada da en çok ön plana çıkan konulardan bir tanesiydi. En önemli konulardan bir tanesi. Eğitim konusundaki yapılacaklar ve bu noktadaki gayretler önemli. Biz bir aileyiz ve bütün çalışanlarımıza da büyük bir ailenin ferdi olduğu için her bir personelimiz bizim için çok kıymetli ve değerli. Gerçekten kaybedecek bir tane arkadaşımız yok. Ben özellikle arkadaşlarımıza ifade ediyorum. Ve beden gücünün gerektirdiği işlerle alakalı son yıllarda ülkemizde hem özel sektörde hem de kamuda personel teminiyle alakalı ciddi bir sıkıntı yaşanıldığı kaçınılmaz bir gerçek. Çünkü benim bir özel sektör ayağım da var kendi ticaretimde olduğu için. Dolayısıyla hem bu manada personellerimiz, çalışanlarımız çok değerli ama beraberinde de aynı şekilde yani sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ederek bizim işimize katacakları çok kıymetli ve değerli. Ben bu manada konferansa, bugünkü çalışmaya emeğe geçen tüm taraflara çok teşekkür ediyorum. Türkiye Belediyeler Birliği'mize, başkanımıza ve genel sekreterimize, yurt dışından gelen çok kıymetli misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Faydalı, verimli olması temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.